Merhabalar, Evime Stüdyoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah kahvaltılarında yemek için çıtır çıtır nefis bir patates tostu yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim: 2 tane rendelenmiş patates. İlk başlamadan önce patatesimizi rendeleyin. Bunu biraz dinlendirin. Çünkü rendelenmiş patates dinlendikçe suyunu salacaktır ve biz zaten suyunu sıkıp kullanacağız. Onun için bir 5 dakika, 7-8 dakika beklesin ve suyunu salsın. Bir kahvaltılık kase rendelenmiş yine kaşar peynirim var. Bir yumurta, tuz, karabiber ve kırmızı biber kullanacağım. Dilerseniz buyurun başlayalım. Evet, şimdi öncelikle ızgaramı açtım. Izgaram ısınıyor. Gördüğünüz gibi patatesler dinlendikleri için sularını bayağı saldılar. Şimdi bunları biraz daha sıkacağım. İyice bunları sıkmamız gerekiyor. Sulu kalmayacaklar. Beklediği için suyu biraz koyu renkli akıyor. Şimdi güzelce kaşar peynirle bir karıştıracağız bunları. Kaşarı üstüne atıyorum. Karıştırmadan önce yumurtamı çırpmaya başlıyorum. Biraz tuz ilave edeceğim ve çırpacağım. Evet, yumurtamızı da çırptık. Şimdi bir kapta hepsini birden karıştıracağız. Peynirli patatesi alıyorum kabıma. Yumurtamı ilave ediyorum. Biraz kırmızı biber, biraz da karabiber ilave edeceğim. Gayet güzel yakışıyor kırmızı biber de karabiber de bu tosta. Evet, güzelce karıştı. Şimdi buyurun ızgaramıza atalım. Evet, ızgaramız ısındı. Hazır. Karışımımızı koymadan önce bir yağlı kağıt seriyorum. Bu şekilde ikiye katladığım bir yağlı kağıdı.
Şimdi patatesleri üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi hala suyu çıkıyor. Bunun için iyice sıkabilmek lazım. Evet. Her yere eşit oranda yayıyorum. Şimdi kapatacağım. Bunlar üstü kızarana kadar ve kağıda yapışmayana kadar pişecekler. Bir 10-15 dakika kadar pişecek. Bu arada ben de çayımı hazırlayacağım. Ve 15 dakika kadar sonra bu müthiş ikiliyi buluşturacağım. Evet, tostumuz ızgaradan çıktı. Bu şekilde gayet lezzetli görünüyor. Şimdi geçelim tadıma. Evet, çayımı da aldım. Tostum da hazır. Şimdi tadına bakacağım. Şuradan bir parça. Gerçekten çok lezzetliymiş. Patatesin yumuşaklığı ve üstünün kıtırı harika bir birleşim oluşturmuş. Gerçekten tavsiye edildiği kadar varmış. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.